Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle Red Ball dörde devam ediyoruz. yirmi sekizinci bölümden başlayacağız arkadaşlar. Ve bugün orman derinliklerini bitireceğiz. Sadece arkadaşlar bu bölümde orman derinliklerini bitireceğim. Boss'la oynamayacağım. Boss'la bir dahaki bölümde oynayacağız. Siz bu videoya like atıp kanala abone olursanız Boss'la video da gelecek. Ben biraz kestim arkadaşlar videoyu. Ben biraz arkadaşlar videoyu kestim. Siz oraları görmeyebilirsiniz. Biraz kestim. Siz biraz oyalamamak için, vaktinizi harcamamak için. Bir tek şu tekerleği bekleyeceğiz arkadaşlar ona değmesine. Geldi arkadaşlar tekerlek, bunları alalım. Ah, bir tane bir tane canım gitti arkadaşlar. Neyse, buraya geçemiyorum ya. Neden geçemiyorum? Allah Allah. Bakar mısınız? Geçemiyorum bildiğiniz. Sinirim bozuldu. Buradan da atlayamadık, aferin. Yok yok, öleceğim. Öleceğim, hayır. Vur bir tane uçayım abi. Böyle olmaz. Baksana uçurmuyorlar. Ve arkadaşlar video bu kadar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölüm like atarsanız gelecek. Video bu kadar arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi seyirler.